Arkadaşlar Eva Silikon'la kalıp üretmeye tam gaz. Abi Şahin abimizin misafirimiz. Yani Şahin abimize atölyelerimizin hepsini gösteriyoruz. Yani bizim yaklaşık 2-3 yerde atölyelerimiz var. İhracat fabrikamızı gösterdik. Yerli üretim yaptığımız fabrikamızı gösterdik. Burada da hangi kalıpların nasıl olacağını, ne yapılması gerektiğini, döşeme teknikleriyle alakalı, böyle duvardaki döşeme teknikleriyle alakalı da bilgiler verdik. Nasıl yapılması gerektiğiyle alakalı bilgiler verdik. Şahin abinin bugün bizim misafirimiz ne düşünüyor? Bir bakalım kendi görüşlerini düşünüyor. Evet Şahin abi, ne düşündün bugüne kadar, şu ana kadar?
Şu an ne düşündüm? Nasıl diyeyim yani, bilmeyerek geldim. Şimdi doğrusu geldiğimde sevindim, iyi oldu. Hem güler yüz, hem her türlü yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Mehmet Bey öğrendim.
Öğrendin mi abi bu işi? Yani karar koyardın, Fransa'da bu işi yapacaksın.
Hoşuma gitti. İnşallah yapacağız.
Evet. Yani Fransa'da bu işi inşallah Şahin abim çözüp yapacak.
İnşallah.
İşte alacağı kalıpları seçimini yapıyoruz. Köşe kalıplarımız var. Mesela şöyle köşe kalıplarımız var. Bakın şöyle her modelin köşe kalıpları vardır bizde. Bu köşe kalıplarını da Şahin abimize güzel bir şekilde vereceğiz. Kalıplarımız dayanıklı arkadaşlar. Yani 3 yıl biz garanti veriyoruz. En az 15 yılda kullanabiliyorsunuz bu kalıpları. Kalıplarımız efsane kalıp. Yani bu kalıpların üstüne şu anda kalıp yok piyasada. Biz Türkiye'nin tek kalıp fabrikası olduğumuzu zaten iddia ediyoruz ve o ispatladık da zaten kendimizi. Büyük ihracat fabrikamızı da açtık çok şükür. Oradan da yurt dışı ihracatlarımız o fabrikadan da yapılacak. Şu andaki bu fabrikamızdan da imalatlarımız yapılacak. Evet arkadaşlar, sizler de bir an önce tanışın bizle. Bir an önce gelin Şahin abim gibi size bütün bilgi birikimimizi, bütün reçetelerimizi verelim. Bu işe bir an önce başlayın, para kazanın arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.